Bolu Belediyesi 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması boyunca özel halk otobüslerinin sağlık personelleri ve diğer zorunlu görevliler için seferlerine devam edeceğini duyurdu. Koronavirüs tedbirleri kapsamında İçişleri Bakanlığı genelgesiyle 23, 24, 25, 26 Mayıs tarihleri arasında ülke genelinde uygulanacak 4 günlük sokağa çıkma kısıtlamasında Bolu'da ulaşım hizmetleri zorunlu görevliler için devam edecek. Bolu Belediyesi 4 günlük kısıtlama boyunca salgınla mücadelede en ön safta görev yapan sağlık personelleri ve diğer zorunlu görevlilerin ulaşım sıkıntısı yaşamamaları için özel halk otobüslerinin seferlerine devam edeceğini duyurdu. Alınan karara göre 4 gün boyunca hizmetlerini sürdürecek özel halk otobüslerinin güzergah ve çalışma saatleri Bolu Belediyesi'nin internet sitesinde yer alıyor.